Yürümek bir ilaç, yani egzersiz eşittir ilaç diyebiliriz.
Her gün yarım saat yürürüm.
Günde en az yarım saat yürümek sağlık açısından çok önemli. Biz de bugünkü haberimizi Ayça Hanım, çocukları, yeğenleri ve oğlum Rüzgar'la birlikte yapacağız. Hem yürüyeceğiz hem sohbet edeceğiz. Hazır mısınız çocuklar? Hadi yürüyelim bakalım. Rüzgar hopladı zıpladı. O ve arkadaşları için spor eğlenceydi.
Aslında bunu da çok tavsiye ediyoruz. Yağ yakımı için en güzel egzersiz bu koşu egzersizi. Mesela iki dakika koşmak, iki dakika hafif tempolu yürümek de vücuttaki yağları çok güzel bir şekilde yakıyor.
Elbette güne zinde başlamak önemli. Hastalıklardan korunmak, bağışıklık sistemini güçlü tutmak da öyle. Uzmanların önerisi bol bol yürüyüş.
Egzersiz yapmayı düşündüğünüz an eğer insülin kullanan şeker hastası değilseniz istediğiniz saatte bunu yapabilirsiniz.
Yani her günde on kilometre yolum vardı.
Yarın Dünya Yürüyüş Günü. Unutanlar için hatırlatalım istedik. Rüzgar ve arkadaşları önde, biz arkada yürüdük. Ne kadar iyi bir şey yaptığımızı bir kez daha öğrendik.
Bağışıklık sisteminiz güçlü olsun diyorsanız, hastalıklara yakalanmamak istiyorsanız, kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsanız, kanser olmamak istiyorsanız yürüyüşü bir ilaç gibi düşüneceksiniz.
Keyifli bir yürüyüş.
Aynen öyle. Hafta sonu değerlendiriyoruz.
Peki nasıl yürümek lazım?
Postacı şeklinde bir yürüyüşü herkese öneriyoruz.
Nasıldır o yürüyüş? Bu tempoda.
İşte böyle. Bu tempoda postacı şeklinde biraz tempolu olacak.
Ha, biraz tempolu olacak.
Kalbin hafif hızlı atmasını sağlar. Hücrelerin içerisinde biriken serbest radikaller dediğimiz zararlı atıkların daha hızlı temizlenmesine neden olur.
Yürümeyi alışkanlık haline getirmek gerekiyor ama yoğun iş temposu bir yerden başka bir yere koşturma buna izin vermiyor.
Hadi bedenlerimizi yoralım, yürüyelim, hareket edelim, hücrelerimize oksijen gönderelim, fazla yağlarımızı yakalım, tansiyondan, kolesterolden ve kalp hastalığından korunalım.
Tansiyon ve diyabet hastaları için de küçük bir uyarı.
Sabah saatlerinde egzersiz yapmalarını pek tavsiye etmiyoruz. Bu hastalar için en iyi egzersiz saati öğleden sonra on altı olarak, e, söyleyebiliriz.
İç hastalıkları uzmanı Doktor Ayça Kaya çocuklar için de yürüyüşü önerdi. Kaç saat yürüyorsunuz günde?
Hı. Yarım saat falan.
Yetiyor mu o yarım saat sana?
Hı.
Nasıl te...
Bazen yetiyor. Ama ter olayı çok kötü.
Ben günde bir saat yürüyorum en fazla. Enerjik uyanıyorum.
Ben yürümekten çok bisiklete binmeyi seviyorum.
Çocukluk çağı obezitesi günümüzün en büyük sağlık problemlerinden bir tanesi. Bedenen oturan, beynen düşünen çocuklar var artık daha çok. O nedenle çocuklarımızı hareketli bir yaşam için teşvik etmemiz gerekiyor.
Rüzgar, sen yürümeyi mi seviyorsun, koşmayı mı seviyorsun oğlum?
Koşmayı.
Rüzgar havaya girdi. Mikrofonu alıp soru da sordu.
Yürüyüş yapmayı seviyor musunuz?
Evet, seviyorum. Temiz havada.
Her gün yürüyüş yapar mısınız?
Hayır.
Neden efendim?
Çocuk fırsat yok, keşke olsa.
Günde kaç saat yürüyorsun? Gece yarım saat işte geliyorum, yürüyorum.
Onca koşturmadan sonra yoruldu. Kendini kollarıma attı. O kucakta keyif yaparken olan yine bana oldu. Parkurun sonuna kadar taşımak bana düştü.